Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Ümmü Gülsüm, Arapça kökenli olan isminiz Ümmü, umut vermek, uğur getirmek, çocuğu olan kadın ve anne anlamına gelmektedir. Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Ateş elementi olmanız sizi tutkulu ve şanslı yapıyor. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Yeteneklisiniz ve sezgileriniz kuvvetlidir. İç sesinize güvenirsiniz. Sabırlı ve paylaşımcı özellikleriniz ağır basar. Öne çıkan olumsuz yönleriniz bireysel kararlar almanız ve kararlarınızda tereddüt yaşamanızdır. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir doğa oluşturuyor. Çok yönlü, müzikal, sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsızlık, bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya eksiklerine karşı sabırsızsınız.
Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız solar plexus karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Arapça kökenli olan isminiz Gülsüm, yuvarlak, dolgun yüzlü, güzel anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in kızlarından birinin adıdır. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Adınız size sorumlu, etkileyici, ilham verici ve arkadaş canlısı bir kişilik kazandırıyor. Doğal bir ifadeniz var ve nadiren kelimeleri unutursunuz. Aşırı aktif konuşmanızı frenlemek için zaman zaman çaba göstermeniz gerekebilir. Kendinize olan güveniniz insanlarla tanışmanızı kolaylaştırıyor. Anlık ve mutlu görünüşünüzden dolayı çok seviliyorsunuz. İnsanları içtenlikle seviyorsunuz ve yalnızlık yaşamıyorsunuz. İşiniz ve ev hayatınız muhtemelen çağrışımlarla dolu. Müzikten hoşlanıyorsunuz ve güzel bir şarkı söyleme sesiniz olabilir. Bununla birlikte çalışmanız biraz zor olabilir. Çünkü kendinizi uzun süreler boyunca yoğunlaştırılmış çalışmaya vermeyi kolay bulmazsınız. Bu açıdan başladığınız şeyi bitirmeniz zor olabilir. Fazla sempatik olmanız ve kolay etkilenmenizden dolayı hayal kırıklıkları ve duygusal sorunlar yaşayabilirsiniz. Ümmü ve Gülsüm isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok fazla ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler.
Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi bir yapınız var. Sizin için frenleri çok sağlam diyebiliriz. Çünkü iki ayağınız birden frendedir. Bu özelliğiniz sizin gibi olmayan etrafınızdaki kişileri bezdirebilir. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.